Kimik? Aha böyle bir şeyik. Şaka şaka. Kısaca grup dirifilik. Dirifil ne demek? Yonca demek. E ne yaptık? Taşkent şehitliğine iki yüz altmış beş fidan ektik. E ne okuruk? Okul öncesi öğretmenliği. Biz en başından söyleyelim de birazdan çevre mühendisi, tarım mühendisi falan zannetmeyin. Galiba çok iş bekler bizi. Latif abicik temizliğe başladı bile. E ufak otları da yolması bize kaldı. Taktık eldivencikleri, koyulduk işe. Çukuru kazmadan ağacı ekemeyeceğimize göre başladık çukur yerlerine işaret çizgisi çekmeye. Pis olduk ama bitti, mısmılda oldu. Baktık gördük iki yüz altmış beş çukur bize zor gelir. Koduk harçlıkları masaya, çağırdık adamları. E anlatması kolay, çok yorulduk ama tatlı yorgunluk. Beklenen güne az kaldı. Büyüklerin de rızasını almak lazımdı. Dekanı da araziye getirdik. Büyük rızasını aldık, ağaçlar geldi, her şey tamam, heyecan dorukta. Beklenen gün yakında. Dedik bir hatıracık olsun herkese. Her şey hazır, artık duyurulara başlayalım. iki yüz altmış beş ağaç yalnız dikilmez şimdi. E hadi, şenlik başlasın. Hadi alın bu karanfilleri de gidelim şehitliğe. Düştük yollara. Şehitlerimizi anmadan olmazdı. E hadi ekelim ağaççıklarımızı. Alalım kamışları, başlayalım çapalamaya. Çapayı boş ver, elle devam. Evet tamamdır, sıradaki gelsin. Kaktır biraz ayağından. Hop. İyi bastıracaksın da fidan otursun. Bak bak arı gibi çalışırlar. Can suyunu da veriyoruz.
Daha sulanacak çok ağaç var. Hatıra fotoğrafçıkları çekmeden olur mu hiç? Bütün fakülte omuz omuza. Bu ağaç bizim. Merhaba. Bu çocuklar iyi bir şey yapıyor galiba. Tutmayın beni, ben de halay çekeceğim. Buraları hep benim. Ben bu köyün muhtarıyım. O kadar selfie çerçevesi yaptık, fotoğraf çekmese miydik? Ağaca adımızı da yazalım, sahibi belli olsun. Meşhur da olduk bu arada.
Ee, Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi Eğitim Fakültesi olarak Topluma Hizmet Uygulamaları e, ismiyle bir ders açıyoruz. Burada öğretmen adaylarının sosyal sorumluluk e, bilincini geliştirmesini amaçladığımız bir ders kendisi. E, bu ders kapsamında gördüğünüz dört öğrencim e, çok büyük bir iş başardılar. Çok e, güzel bir proje geliştirdiler. E, Kıbrıs'ta bir e, koruluğumuz olsun, fidanlığımız olsun istedik. Ve e, Taşkent Muhtarı'nın da desteğiyle işte, e, Taşkent Şehitliği'nde bir arazi edindik. Ağaçları da kendileri buldular. Aslında kendileri daha güzel anlatırlar. Haftalardır araziyi canlandırmaya uğraşıyorlar. E, güzel bir proje oldu. Kendilerini tebrik ediyorum.
İlk aldığımız arazi çöplüktü. Çok kötü bir durumdaydı. Ee, daha sonra Taşkent muhtarı bize buraya gösterdi. Gerçekten buraya yapabileceğimizi anladık ve dört kız kendi ellerimizle e, çukurlarımızı kazdık.
Tabellacıyı da diktik. Dualarımız kabul oldu. Aha geldi yağmur bulutu. Kucakladı doğa ağaçlarımızı. E ektik kaçtık olmaz. Başladık sulamaya. Ama olmaz böyle iş taşıma suyla değirmen dönmez. Gittik belediyenin kapısına. Yaptırdık damlama sulamayı, bitirdik projeyi. Emeciği geçen herkese teşekkürler. Seneye devamında görüşürük.